Evet arkadaşlar, yepyeni bir BHG TV içeriğine daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kurban rehberini yaptığımız The Texas Chain Saw Massacre adlı oyunun katil rehberiyle birlikte karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Sizlere rehber olabilmesi amacıyla hazırladığımız bu videoda umarım beğenirsiniz. Videoya başlamadan önce videomuzu like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri açarak videolarımızdan haberdar olabilir ve Discord topluluğumuza katılarak bizleri destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Çok da uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle ilk perkimizle başlıyoruz. İlk perkimizi Leatherface için anlatacağım size. Leatherface'in önce ağacını gösterelim sizlere. Şuradan Tab X yapıyorum. Tab X yaptıktan sonra bu şekilde bir ağaç izliyoruz. Bu şekilde çıkıyoruz. Burada önemli olan Wheel End dediğimiz perki almamız gerekiyor. Bu perki kısaca şurada açıklayacağım perkleri. Bir saniye. Bu ilk perkimiz sizin hasarınızı 3. seviyede %20 arttırıyor. 1. seviyede %10, 2. seviyede %15. Peki ama nasıl hasar arttırıyor? Full kan şişesi taşırken, yani sizin Blood Vials dediğimiz olay, yani mesela atıyorum 84 ise 84'te 84 kan taşımayı yaptığınız zaman siz daha fazla hasar verebiliyorsunuz arkadaşlarımıza, kurbanlara özellikle. İkinci perkimizin özelliği ise Chainsaw'ın daha hızlı daha geç şey yapmasını, staminasının bitmesini sağlıyor. Yani %60 daha hızlı oluyor bu stamina dolma olayı. Onun haricinde üçüncü perkimiz ise bu direkt olarak bir karaktere vurduğunuz zaman her saniyede 1 HP kadar canı gidiyor o karşı taraftaki hasar gören tarafın. Fakat bu 7 saniyeliğine sürüyor. Hani 3. seviyesinde 7 saniye, 2. seviyesinde 5 saniye, 1. seviyesinde 3 saniye sürüyor. Burada şu tarz şeylere gelecek olursak, burada ben dayanıklılıkla endurance'e önem veriyorum. Çünkü dayanık ve endurance'e önem verirseniz endurance sayesinde daha hızlı koşarsınız. Dayanıklılık sayesinde de zaten karakteriniz daha dayanıklı olur. Siz aşağıda rakiplerle boğuştuğunuz için Blood Harvesting'e fazla yüklenmenizi tavsiye etmem. Çünkü Blood Harvesting zaten yukarıdaki adamların işi, yukarıdakiler Grandpa'yı besleyeceği için sizler Savage'yi ve Endurance'e vermenizi şiddetle tavsiye ederim. Ve bir diğer şeyimize gelelim. Şu Modify'ımıza gelelim. Bu Modify'da ben direkt bunu kullanıyorum. Bir yayıncıda görmüştüm daha doğrusu. Bu gerçekten bayağı işe yarıyor. Yani burada Overheat Reduction dediğimiz şey Chain'i şey yaptığınız zaman, elektrikli testereyi tam şarj yaptığınız zaman onun overheat'e düşme şeyini daha az azaltıyor yani şansını. Onun haricinde ikinci resistance dediğimiz olay daha fazla şey yapmaya çalışıyor. Yani kendini daha hızlı restart etmeyi sağlıyor. Bu ise %30 daha fazla overheat şansı oluyor. Yani overheat'e çok fazla düşmüyor. Daha hızlı bir şekilde şarj edip adamların üstüne manyak gibi koşabiliyorsunuz açıkçası. Benim diyeceklerim bunlardı Leatherface için. Bir sonraki karakterimize geçelim. Bir diğer karakterimiz Sissy'ye geçiyoruz arkadaşlar. Sissy'nin öncelikle ağacını göstereyim. Ağaç bu şekilde ilerliyor. Ardından perklere geçelim. Hemen çok fazla da uzatmadan. Perklerimizde Blood Harvesting dediğimiz bu Universal Donor adlı perki alıyoruz. Bu perk sayesinde biz bu kovalar, kan kovalarından daha fazla kan toplayabiliyoruz. Özellikle ben bu build ile birlikte ortalama 40 kan toplayabiliyorum ve daha hızlı bir şekilde besleyebiliyorum dedeyi. İkinci olan da sizin ataklarınızı daha az stamina harcayarak yapmanızı sağlıyor. Fakat bunun yenilenmesi %40 daha az oluyor. Mesela 3. seviyesinde, 2. seviyesinde sizin ataklarınız %35 daha az stamina yerken bunun geri yenilenme süresi %50 daha yavaş oluyor gibi şeyler oluyor. Üçüncü şeyimiz Hysterical Strength adını verdiğimiz bu perk ise bizim staminamızı %15 şey azaltıyor fakat bizim hasarımızı %15 daha fazla arttırıyor mesela ikinci seviyesinde. Birinci seviyesinde aynı şekilde %15 azaltıyor. %10 daha fazla damage veriyor. Üçüncü aşamada da %15 azaltıyor staminamızı fakat bize %20 daha fazla damage veriyor. Bu karakterde damage gerçekten önemli çünkü çok hızlı bir karakter olduğu için sizin aralardan geçip rakiplerinizi alt etmeniz gerekiyor. Bu yüzden bu önemli. Burada Blood Harvesting'e yükleniyoruz. Çünkü Blood Harvesting bu karakter için çok önemli. Bu karakter zaten çok hızlı olduğu için hızlı bir şekilde kan kovalarını toplayıp şeyi 5 seviye yapmaya çalışıyorsunuz zaten. Malum biliyorsunuz. Endurance olayını da fullüyoruz. Onun haricinde dayanıklılığa çok fazla şey yapmadım. Fakat Endurance'e basmanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü karakterin hızlı olması daha önemli bence. Hani bu karakter için en azından. Bu karaktere da dayanıklılık bassanız da zaten çok güçlü olmayacak hani. Yine de isteyen arkadaşlar bir kısmını Endurance'e, bir kısmını dayanıklılığa verebilir. Bu konuda serbestsiniz. Onun haricinde ben size şu şeyi de göstereyim hemen. Modify kısmını. Bu Modify kısmında da bu şekilde gidiyoruz. Bunu seçiyoruz. Ardından bunu seçiyoruz. Ardından Bunu seçiyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Burada şimdi şöyle bir olay oluyor. Bu zehir şeyinin 50 saniye daha fazla durmasını sağlıyor. Bu ikincisi ise sizin zehirlediğiniz karakterleri daha hızlı zehirlenmesini sağlıyor. Yani bu potion'la birlikte. Buradaki ise potion jeneratörlere ve bataryalere, victimlara, yani kime değerse onlara etki etme süresi daha kısa oluyor ve bu sayede karakterlerin kaçmasını engellemiş oluyorsunuz. Burada farklı şeyler de yapılabilir fakat benim kullandığım şey tam olarak bu. Birkaç yayıncıdan da izlediğim ve edindiğim bilgiler doğrultusunda. Evet arkadaşlar, 3. build'imize geçiyoruz. 3. build'imiz ise Cook'a uygulayacağımız build. Öncelikle size skill tree'yi göstermek istiyorum. Öncelikle bu ağaç bu şekilde olacak. Bu şekilde yaptıktan sonra ardından perklere geçelim. Perklerimiz bu şekilde olmalı. Perklerimizde Security Pins, tabii ki de bunlar benim önerilerim. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Fakat her şeyin özellikle anlamlarına ve ne anlama geldiklerini, işe yaradıklarını iyice öğrenmeniz gerekiyor. Bunlarla alakalı da bir video ilerleyen süreçte hazırlamayı planlıyorum. Burada Security Pins adını verdiğimiz bir perkimiz var. Bu perk sayesinde sizin koyduğunuz kilitler daha zor açılıyor. Yani kurbanlar tarafından. Birinci levelinde %10 daha zor oluyor. İkinci levelinde %30 daha zor oluyor. Üçüncü levelinde %50 daha zor oluyor. Bu konu için avantajlı olabilir. İkinci perkimiz Scout adını verdiğimiz bu perk ise sizin hareketiniz kısıtlı artışa geçiyor. Yani hareketinizi %5 arttırıyor fakat sizin hasarınızı %30 oranında azaltıyor birinci seviyesinde. İkinci seviyesinde aynı şekilde %10 seviyesinde sizin hareketiniz artarken %20 seviyesinde sizin hasarınız düşmüş oluyor. Üçüncü seviyede ise sizin yine aynı şekilde hızınız %15 artarken damage'iniz %10 azalmış oluyor. Üçüncü perkimiz ise bu perk endurance'i artı 3 arttırıyor. Mesela atıyorum şu anda bizim endurance'imiz 28, 30 oluyor. 31 oluyor. İkinci de bizim endurance'imiz mesela 28, 28'in üzerine 5 geliyor. Aynı şekilde 3. seviyede 28'in üzerine 7 geliyor gibi düşünebilirsiniz. Bu sayede daha hızlı hareket etmiş oluyoruz. Burada ise ben daha çok dayanıklık ve endurance'e önem veriyorum. Fakat sizler Blood Harvesting'i de fullleyebilirsiniz. Çünkü zaten bu karakterler hani kan toplamak için yarattığınız canavarlar. Eğer oyunu böyle rushlamaya vesaire oynayacaksanız bu build'i yapabilirsiniz. Fakat eğer rushlamayı oynamayacaksanız Endurance'den kısıp direkt buraya verebilirsiniz. Blood Harvesting'i fullleyerek etraftaki kan torbalarını toplamak için de kullanabilirsiniz bu karakteri ama bence yazık edersiniz. Bu şekilde kullanmak en mantıklısı gibi gözüküyor. Hatta ben bunu diğer kaynaklardan da bakarak size söylüyorum.
En mantıklı build bu gibi gözüküyor şu anda. Aynı zamanda burada modify kısmımızda şu kısmı da göstereyim. Burada genelde buradan başlıyorlar, bunu alıyorlar ve şunu alıyorlar. Bunların ne işe yaradığını söylemek gerekirse bu kurbanların yani kulak 3 seviye olayı var yani, her şeyi daha iyi duyma olayı. Hani Cook biraz psikopat bir karakter olduğu için kulağını 3 yaptığınız zaman herkesin sesini duyabiliyor. Yani şu anda bunu yaptığınız zaman %10 daha fazla bir artışla duyuyor kulağı daha iyi. İkinci de %20 daha iyi duyuyor. Üçüncü de ise her şeyi marklıyor, yani sarı falan oluyor her şey. Ve yani tüm family member'lara haber veriyor. Mesela atıyorum Leatherface sizin ne yaptığınızı bilmiyor ama Leatherface'e de haber gidiyor. Diyor burada adam var diyor. Bunun gibi bir şeyler yapabiliyorsunuz. Yani bunu bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki karakterimizin build'ine geçelim. Evet arkadaşlar, Hitchhiker'a geldik. Hitchhiker'da nasılmış şeylerimiz hep birlikte göz atalım bir. Tab X'e basıyoruz. Hitchhiker'ın skill tree dediğimiz olayı bu şekilde olması lazım. Buradan gidiyorsunuz. Böyle bir ağ çiziyoruz. Ardından perklerimize geçelim. Perklerimizde bu perkimiz var. Bu perkimiz sizin dayanıklılığınızı 3 oranında arttırıyor. Birinci seviyesi, ikinci seviyesi 5 oranında arttırıyor. Üçüncü seviyesi ise 7 seviye arttırıyor. İkinci perkimiz ise bu Hysterical Strength dediğimiz olay. Bu sizin staminanızı %15 düşürürken sizin %10 daha fazla hasar vermenizi sağlıyor. Birinci aşaması, ikinci aşaması yine %15 staminanızı düşürürken sizin %15 daha fazla hasar vermenizi sağlıyor. Üçüncü seviyesi ise sizin yine %15 staminanızı azaltıyor fakat sizin %20 daha fazla vurmanızı sağlıyor. Üçüncü perkimiz ise düşmanlara saldırdığınızda sizin staminanız %10 oranında artarken saldırılarınız daha %3 daha şey oluyor, yani komplike oluyor. Daha şanslı oluyorsunuz yani vurma konusunda. Bu şekilde bir avantaj sağlıyor. Aynı zamanda dayanıklı, burada dayanıklılık ve endurance'e fulluyoruz. Böylelikle güçlü ve yenilmez bir char haline geliyor bu Tıfılcan. Karakterlerden şimdi şeyimizi gösterelim. Modify kısmını gösterelim.
Modify kısmımızda ilk önce burayı alıyoruz. Buradan sonra bunu alıyoruz. Bunu aldıktan sonra bu. Bundan sonra da şu. Bu şekilde gidiyoruz. Bu sayede ne kazanıyoruz? Birincisi bizim kurbanlara verdiğimiz tuzak hasarını arttırıyor %13. Aynı zamanda ikincisi bizim bu hasarla birlikte %28 daha zor kırıyor o tuzakları kurbanlar. Yani kurbanların kırmasını engelliyor. Bu özelliğimiz ise bizim kurbanlar tuzaklarımıza yakalandıktan sonra hala damage almaya devam ediyor kısa bir süre için. Kısa bir periyotluk zaman için. Bu sayede yenilmez bir karakter yapmış oluyoruz. Aynı zamanda tuzakları da mükemmel oluyor. Bunu öneririm. Bu build'i yapabilirsiniz. Fakat tabii ki de bunlar bir tavsiyedir. Hani sizler kendinizce de bir build yaparak tarzınızı koyabilirsiniz. Yani fikir size kalmış. Ben sadece burada bir öneride bulunuyorum. O yüzden yorumlarda vesaire hani bu build'ler kötü falan gibi yorumlar hani yapmanıza gerek yok. Çünkü ben burada kendi fikirlerimle bunu sizlere aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımıza. Umarım faydalı oluyordur. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bir sonraki ve son karakterimize geçelim artık. Evet arkadaşlar, son karakterimiz Johnny'ye geçiyoruz. Johnny de perk olarak fazla bir şey olmadığı için zaten bu ağacı kullanıyoruz. Fakat bu ağaçta random bir tane perk çıkıyor. Bana henüz çıkmadı. Birkaç kez denememe rağmen çıkmadı. Sizler bunu çıkartabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz ama ben alternatif bu build hazırladım. Bu build'imizde ilk önce bunu alıyoruz. Bu sizin ataklarınızı %20 daha az stamina kullanırken yapmanızı sağlıyor. Fakat sizin yenilenme şeyini %60 olarak azaltıyor. İkinci seviyesinde %35 daha fazla ataklarda daha az stamina kullanırken %50 sizi yine yavaşlatıyor geride olması bu olayın. Üçüncü seviyede ise sizin ataklarınız %50 daha az stamina yerken %40 daha az yavaşlatıyor. Bu ikinci perkimiz ise siz vurduğunuz zaman, yani bir karaktere, kurbana vurduğunuz zaman her saniyede ekstra damage alıyor. Bunun yenilenme şeyi de 3 saniye boyunca, yani 3 saniye boyunca yapıyor bunu. Birinci aşamasında, ikinci aşamasında 4 saniye boyunca, üçüncü aşamasında ise 5 saniye boyunca can götürüyor vurduğunuz Kurbandan. Üçüncü şeyimiz ise zaten hepinizin bildiği gibi bu etraftan kan toplarken işinize yarayan bir şey ve sizin daha fazla kan toplamanıza yarıyor. Bunu yaparak neyi kazanıyoruz? Bunu yaparak dedeyi fullleyebilirsiniz. Dedeyi fulllediğiniz zaman da tüm karakterlerin yerlerini göstermiş oluyor zaten. Bu sayede hızlı bir şekilde şey yapabilirsiniz. Burada da Endurance ve Blood Harvesting'e basabilirsiniz. Ama eğer o random perk dediğim random perk'i de göstereceğim size. Bir saniye. Şu perk. Eğer bu perk'i çıkartırsanız buna ihtiyacınız kalmayacak, bu Blood Harvesting kısmına. Blood Harvesting'i basmayacaksınız. Sadece Savagery yani dayanıklılığa basarsınız. Dayanıklılık ve Endurance'e basarsınız. Bu sayede daha güçlü bir char oluşturmuş olabilirsiniz. Bu perk dediğim gibi soru işaretlerinden çıkıyor. Soru işaretlerini de hemen gösteriyorum. Burada soru işaretleri şuralarda random perkler çıkıyor bazı böyle. O random perklerden bu perk'in çıkmasını beklemeniz lazım. Sürekli restart atacaksınız buraya. Bu sayede bu perk'i de yaparsanız daha güzel bir şey sağlamış olursunuz. Aynı zamanda şuradan modify kısmından da göstereyim hemen. Modify kısmında nasıl ilerleyeceğimizi gösteriyorum ben. Modify kısmında ilk önce bunu alıyorsunuz. Sonra burayı, sonra burayı. Böyle çaprazlama gidiyoruz. Burada da ilk aldığımız şey bizim zaten bu karakterin özelliği ayak izlerini takip etmek. Ayak izlerini daha hızlı bir şekilde görebiliyor. Yani bu yeteneğin şarj olayını %14 yükseltiyor. Hani sizin mesela atıyorum ayak izini aradınız, belli bir saniye geçmesi lazım tekrardan yapabilmeniz için, bu özelliği kullanabilmeniz için. Bu süreci hızlandırıyor. İkinci perkimiz ise burada kurbanları daha hızlı bir şekilde detection alanına, yani bu görüş alanına sokabiliyor. Bu sayede bunun da %30 arttırıyor ikinci seviyesi. Üçüncü şeyimiz ise burada kurbanları daha hızlı analiz etmeye yarıyor. Yani kimin kim olduğunu anlayabilecek seviyeye geliyorsunuz belli bir seviyeden sonra. Bu işe yarıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi evet arkadaşlar, bir BHG TV içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif almışsınızdır, keyifle izlemişsinizdir ve eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Aynı zamanda faydalı olmuştur videomuz. Bugünkü videomuzda sizlere katil rehberi yapmak istedik. Elimizden geldiğince detaylara değinmeye çalıştık. Özellikle ben değindim. Bugünkü videoda tektim ne yazık ki. Sizlere bunları açıklamaya çalıştım elimden geldiğince. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur videoyu. Eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atarak bizlere desteğinizi gösterebilir. Aynı zamanda kanalımızı takip ederek daha fazla içerikten haberdar olabilirsiniz. Ve zil simgesini açmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda şuradan da kurban rehberine gidebilirsiniz. Kurban rehberinin videosunun linkini de paylaşacağım.
Aynı zamanda sizlere hepinizi The Texas Chain Saw Massacre Türkiye topluluğuna bekliyoruz. Bizlerin oluşturmuş olduğu Texas topluluğuna katılmak için Discord GG tcsmtr yazmanız yeterli olacaktır. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Bir sonraki BHG TV içeriğinde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın.